Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi, mağfiret ve ihsanı hepimizin üzerine olsun. Beyoğlu Müftülüğü, Diyanet Gençlik ve Aile ve Dini Merkezimizin ortaklaşa düzenlemiş olduğu yeni bir yayınla hep birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere kökü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme dayanan ve oldukça güncel olan bir konudan bahsedeceğiz. Konumuz Yeni Dünyada Ensar Muhacir Göç Sorunu başlıklı olacaktır. Ve çok kıymetli müftümüz Beyoğlu İlçe Müftüsü Arif Cevlek hocamız aramızdalar. Bu konudan bahsedecekler. Kıymetli hocam, bu konuya, bu göç ve mülteci sorununa nasıl bakmalıyız? Yani baktığımızda Batı gibi mi düşünmeliyiz? Yoksa milliyetçilik bir anlayışıyla mı düşünmeliyiz? Yoksa Allah Resulü'nün uygulamış olduğu, Kur'an'da beyan edilen Ensar Muhacir kardeşliği açısından mı bakmalıyız? Bu konuda bizlere ne söylemek istersiniz?
İnsanın ilk yaratılışından itibaren bu göç olgusu, yani bir yerden bir yere taşınma, o hadise insanlık tarihi kadar eski bir tarih. Yani özünde bakarsanız aslında bütün insanlık ilk mültecilikle başladı. Yani biz önce cennette misafir edildik, sonra bir takım problemlerle biz dünyaya iltica ettik, göç ettik, hicret ettik. Adınız ne dersiniz? Zaten bu kavramlar, yani mültecilik karşılığı sığınmak demektir. İnsanlar bir yerden bir yere çeşitli sebeplerle seyahat etmek zorunda, yer değiştirmek zorunda kalabilirler. Tarih boyunca bu böyle olmuş. Yani ta tutun milattan önceki dönemden başlayın, milatla birlikte işte kavimler göçüyle, efendim daha sonraki dönemlerde savaşlar sebebiyle insanlar göç etmişler. Efendim kıtlık sebebiyle insanlar göç etmişler. İç karışıklık yüzünden deprem, sel, afet, tabiat olaylar. Bu göç insanlık tarihi kadar eski. Peki bu insanlar bir yerden bir yere göç ederken gittikleri yerlerde nasıl karşılanmışlar, buna bakmak lazım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dönemine kadar şöyle tarihin seyrine baktığımız zaman pek gittikleri yerlerde hoş karşılanmamışlar. Çünkü Bir ekmeği bölüşmek herkesin gönül rızasıyla kabul edeceği bir durum değil. Bu sefer elindeki imkanların azalacağından, rahatının bozulacağından, bir takım imkanlarının yok olmasından korkan insanlar bu sefer oraya sığınan, kendilerine sığınan insanlara, kimisi bunlara köle muamelesi yapmış, kimisi bunları efendim canlarına kastetmiş, mallarına kastetmiş, ırzlarına kastetmiş. Filvaki bu eskiden böyleydi de şimdi farklı mı? Mesela işte haberlerde, sosyal medyada hep bunları izliyoruz. Yunanistan'dan başlayarak Avrupa ülkelerinden, özellikle Suriye, Irak veya bizim İslam alemi kökenli, Müslüman alemi kökenli mültecilere insanlık dışı muameleleri görüyoruz. Botları batırılıyor, efendim çırılçıplak hale getirilip üzerlerinde neler varsa tekrar onlar geri itiliyor.
Evet.
Namuslarına göz dikiliyor, canlarına göz dikiliyor, mallarına göz dikiliyor, üzerlerindeki paralar gasp ediliyor. Bunları yapan güya modern dünyada insanlara medeniyet dağıttığını ifade eden, demokrasi dağıttığını ifade eden, adalet dağıttığını da ifade eden ülkeler yapıyor.
Evet.
Yani sözde demokrasi şampiyonluğu, adalet şampiyonluğu, eşitlik şampiyonluğunda lafı hiç kimseye bırakmayan, baktığınız zaman İsviçre'den tutun Yunanistan'a kadar, Almanya'dan tutun Fransa'ya kadar, İngiltere'den tutun Belçika'ya kadar bütün ülkeler aynı şekilde davranıyor.
Evet.
Tabii bu göç mevzusuna biz nasıl bakacağız? Bu bir olgu. Bunu nasıl çözeceğiz? Biraz önce sorunuzda ifade ettiğiniz gibi. Yani biz bunu bir şeyle mi çözeceğiz?
Hangi perspektifle?
Batı'nın bugün baktığı perspektifle mi çözeceğiz?
Evet hocam.
Yani bir kafatasçı etnik şeyle mi çözeceğiz? Yoksa insanlığa rehber olarak gönderilmiş Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Kur'an-ı Kerim'de bize öğrettiği metotlarla ve kendi hayatında uyguladığı metotlarla mı çözeceğiz? Biz Peygamber Efendimizin hayatına baktığımız zaman bu konunun çözümünün çok basit olduğunu görüyoruz. Hem sevgiye dayalı, hem paylaşmaya dayalı, hem merhamete dayalı, hem adalete dayalı, hem de kontrole dayalı. Bunların hepsini görüyoruz.
Evet hocam.
Peygamber Efendimizin işte baktığınız zaman Mekke'den Medine'ye gelen muhacirler.
Hı hı.
Şimdi burada bir ensar muhacir kavramı.
Şimdi bazı <clears throat> bizim kendilerini muhafazakar olarak ifade eden, Müslüman olarak ifade eden insanların bile düştüğü bir hata var. Ya işte bu konuyu biz ensar muhacir şeyiyle, kavramıyla çözemeyiz. Yeni dünya, modern dünya. Neyle çözeceğiz? Batı'nın kavramlarıyla mı çözeceğiz? Batı'nın kavramlarının çözümü işte Akdeniz'de, Ege'de, aylan bebeklerin cansız bedenlerinin sahile vurmasıdır.
Evet. Aynen.
Yani biz onlar gibi merhametsiz davranamayız. Biz onlar gibi adaletsiz davranamayız. Biz onlar gibi bütün bu çığlıklara, feryatlara kulak tıkayamayız. Gözlerimizi kapayamayız. Ha, şu da değildir bu. Biz kapıyı açalım, herkes gelsin.
Herkes girsin anlamında değil.
Böyle bir şey değil.
Evet.
Böyle bir şey de yok. Zaten hiçbir zaman böyle hem ülkemiz olsun hem de Müslümanlar böyle bir şeyin içine de düşmemişler. Kavganın içine de veya kavramın içine de düşmemişler. Yani zaten şöyle düşündüğünüz zaman hangi aklı başında bir insan ben bugün kalkayım da şöyle gideyim Türkiye'ye sığınayım. Yani herhangi bir açlık derdi olmasın, herhangi bir işte savaş derdi olmasın, terör meselesi olmasın, kıtlık olmasın, afet olmasın, savaş, bunların hiçbiri olmadan Suriye'den, Halep'ten her gün sabah kalkıp işine giden bir esnaf abimiz, amcamız, kardeşimiz neyse. Ya bugün ben de gideyim de bir Türkiye'ye yerleşeyim.
Yerleşim.
Böyle bir düşüncenin içinde olabileceğini düşünebiliyor musunuz? Ya bu bugün Suriye'de savaş olmasa Suriyelilere deseydik ki ya gelin Türkiye'ye sığının deseydik, Suriye'nin nüfusu atıyorum 20 milyonsa içinden 2000 kişi çıkmazdı. Yıllarca bizim açık kapı politikamız vardı savaştan önce. Karşılıklı insanlar gidip geliyorlardı. Herhangi bir vize, herhangi bir şu bu falan sorulmadan, uygulanmadan insanlar birbirlerine gidip geliyorlar.
Uygulanmıyordu. Evet.
Hiç buraya gelmiyorlar.
Evet.
Peki bunun çözümü Allah Resulü'nün bize öğrettiği metottur. Bu da ne? Müslümanca bakacaksak olaylara, Müslümanca çözüm üreteceksek Allah Resulü'nün metodu bizim için şeydir. Ne? Kontrollü gelen kardeşlerimizi burada misafir etmek, onların ihtiyaçlarını gücümüzün yettiğince karşılamak, eğer günün birinde kendi yurtlarında, kendi ülkelerinde sulh selamet kavuştuklarında tekrar onların o ülkelere geri dönmelerini ama kendi arzu ve istekleriyle bunları sağlamaktır.
Hı hı. Vatanlarına.
Müslümanca bakış açısı budur. Bunun dışındaki bakış açıları sakat bir bakış açısıdır.
Müslümanın hiçbir zaman yapmayacağı bir şeydir, yapamayacağı bir şeydir. Dediğim gibi Müslüman merhamet ehlidir. Müslüman adalet ehlidir. Allah'ın rahmet sıfatı Müslümana da tecelli etmesi lazımdır. Allah'ın rahim sıfatı Müslümana da tecelli etmesi lazımdır. Biz buradaki kardeşlerimize ensar olarak elimizden geleni yapacağız. Onlar da burada zaten bu ülkenin ekonomisine katkıda bulunuyorlar. Bu ülkenin eğitimine katkıda bulunuyorlar. Bugün ilahiyat fakültelerinde veya şuralarda buralarda bir sürü Suriye kökenli hocalarımız dil derslerine gidiyor. Arapça derslerine giriyor. Şimdi ben geçen Anadolu'da şöyle bir dolaştım. Bu sosyal medya üzerinden algı yaratarak insanlarda mültecilere karşı efendim bir kin oluşturan insanların aksine Anadolu'daki insanlar, yani bu insanlar bir Anadolu'yu dolaşsalar vallahi bu algıyı oluşturanları, o Anadolu insanı sopayla kovalar. Niye biliyor musunuz? Eğer ben kendi memleketimden, kendi köyümden örnek vereyim.
Evet.
Benim köyümden eğer siz Afganistan'dan gelen muhacir kardeşlerimizi, Suriye'den gelen muhacir kardeşlerimizi çekin. Orada ne tarım kalır ne hayvancılık kalır.
Evet.
İstanbul'da birçok sanayi sitelerine gidin. Birçok fırın, efendim lokanta, bir sürü işletmelere gidin.
Evet.
Tekstil şeylerine gidin. Bakın. İnsanlar şimdi kan ağlıyorlar. Geçen böyle bir takım kötü niyetli insanlar bu mültecilere karşı bazı şeyleri köpürttüler. O insanlar da korktu herhalde. Çekildiler. İnan esnaf kan ağlıyor. İşçi bulamıyor. Çalıştıracak insan bulamıyor. Bu insanlar bir katma değer üretiyor. Yani bu insanlar bizim sadece sırtımıza yük, bunları durmadan beslediğimiz insanlar değil. Ve bunlar Müslüman.
Evet.
Allah korusun yarın bizim böyle bir başımıza böyle bir hadise geldiği zaman bize de birileri destek olacak. Biz de bir yerlere gideceğiz. Bir de şu var. Yani bu Anadolu toprakları tarih boyunca Müslüman gayrimüslim, Türk, Kürt, Laz, hangi ırktan, hangi mezhepten, hangi meşrepten olursa olsun buralara yurtluk yapmış. İnsanlar emaneti buralarda, güvenliği buralarda bulmuş. Bakın Kafkasyalara bakın. Kafkaslardan gelen binlerce insan bugün Anadolu topraklarında. Balkanlardan gelen binlerce kardeşimiz, soydaşımız, dindaşımız veya soydaşımız da olmasa dindaşımız hepsi bu topraklarda.
Aynen.
Endülüs 1492 İspanyolların eline geçtiği zaman oradan yüz binlerce Yahudi bu topraklarda emniyeti bulmuşlar.
Aynen. Aslında tam da onu soracaktım hocam. Aslında biz hani Müslümanlara konusunda hassasiyet gösteriyoruz. Biz tarihimizde gayrimüslimlere bile bu hassasiyeti göstermişiz. Onları ağırlamışız, misafir etmişiz ülkemizde.
Ya biz Necip millet, bu Necip millet kendisine sığınanın dinine, diline, rengine, mezhebine, meşrebine bakmamış.
Değil mi hocam? Evet. Evet. Bakmamış. Evet.
Bunları sahiplenmiş. Dediğim gibi yani Selanik'ten gelenler buralarda,
Hı hı.
Bulgaristan'dan gelenler buralarda, Makedonya'dan, efendim Romanya'dan, Arnavutluk'tan, aklınıza gelecek bütün yerlerden. Öbür tarafta çok enteresan mesela Muğla tarafına gittiğiniz zaman orada bazı yerlerde Afrika'dan gelmiş insanlar var.
Evet.
Ta yüzyıllar önce yani.
Hı hı.
O anlamda şimdi bir de çok enteresan da bir şey var. Bu sosyal medya ve diğer konvansiyonel medya üzerinden bu bizim mültecilere karşı halkımızı kışkırtmaya çalışan insanların şöyle bir iki göbek gerisine baktığınız zaman bu insanların dedeleri buraya mülteci olarak gelmiştir. Suriye'den gelen insanların buraya suçu 60-70 yıl sonra gelmek mi?
Evet.
En son biz 1989 yılında Bulgaristan'dan Türkiye'ye neredeyse milyona yakın insan geldi. Kardeşimiz geldi. Biz onlara kucak açtık.
Hı hı.
Ve hiçbir şey yapmadı. Ve o insanlar bu ülkeye katma değer ürettiler.
Evet.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, İkinci Dünya Savaşı esnasında Hitler'in zulmünden kaçan nice gene Yahudiler bizim geldi üniversitelerimizde görev aldılar, vatandaşlık aldılar, buraya yerleştiler ve buraya katma değer ürettiler.
Evet. Hı hı.
O anlamda bizim bakış açımız önce merhamete dayalı bir bakış açısı olması lazım. Ama dediğimiz gibi tamam bu kardeşlerimiz geliyor, gelecekler, hoş geldiler.
Evet.
Fakat Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bile Haşr suresinde Cenab-ı Hak ya eyyühellezine amenu izâ câekumul mu'minâtu muhâcirâtin femtahinuhun. Size gelen mümin hanımları, mümin şeyler, onları bir deneyin.
Hı hı.
Kontrol edin, bakın.
Evet hocam.
Biz de bunlara gelen, bize sığınan kardeşlerimize, çünkü buraya gelen insanlar hepsi aynı niyetle gelmiyor olabilirler.
Kimisi Suriyelilerin arasına karışan muhaberatın elemanları da olabilir. Onlara da dikkat etmek lazım. Sosyal medyada çeşitli böyle videolar çekip de insanların sinir uçlarına dokunarak tahrik eden insanlara dikkat etmek lazım.
Hı hı. Evet hocam.
Onların ortaya attıkları bir takım böyle asılsız iddialara veya görüntülere kanarak buradaki kardeşliğimizi bozmaya hiç gerek yok. Bu anlamda dediğimiz gibi devletimiz zaten bu işin bir göç politikası var. Bununla alakalı çalışıyor. Bizim de Müslümanlar olarak, her bir Müslüman fert olarak üzerimize düşen bu kardeşlerimize sahip çıkmaktır. Zaten onlar ilk geldikleri gibi değil, kendi ekmeklerini kendileri kazanıyorlar. Çalışıyorlar. Ha, devlet bunların içinde suça karışmış olanlar, suça meyilli olanlar varsa onları zaten derdest edip göndermesi lazım. Zaten de gönderiyor. Onun dışında biz bu göç meselesine, bu mültecilik meselesine ne bir Batı gibi bakabiliriz, ne de böyle bir kafatasçı, faşist bir zihniyetle bakabiliriz. Biz bu konuyu Müslümanca bakıp Müslümanca çözmemiz lazım. Bunun en güzel çözümünü de Peygamber Efendimiz bize öğretmiş. Şu anda da uygulanmakta olan da budur. İnşallah bu kardeşlerimize dua ediyoruz. İslam dünyasındaki bu sıkıntılar gider. Kan ve gözyaşı coğrafyasına dönüşen İslam dünyası inşallah sevgi ve muhabbet coğrafyasına tekrar dönüşür. Bu kardeşlerimize kendi asil yurtlarına giderler. Oradaki günlük hayatlarına devam ederler.
İnşallah.
Ama bir duamızda Cenab-ı Hak bu kardeşlerimize kucak açan bu necip millete bu âli cenaplığından dolayı bu necip milleti her türlü beladan, musibetten muhafaza eylesin ki bugüne kadar eğer bazı sıkıntıları suhuletle atlatıyorsak bilin ki o bize sığınan kardeşlerimizin dualarıdır.
Amin hocam.
Bunlar etkilidir. Mazlumun duasıyla Allah arasında hiçbir perde yoktur. Onların yaptıkları duaların en kısa zamanda Cenab-ı Hak tarafından karşılandığını, kabul edildiğini biz biliyoruz. O anlamda biz kardeşçe yaşamaya devam edeceğiz. Fani dünyanın fani yolcularıyız. Hiçbir kimse bu dünyaya ebedi kalacak gibi hareket etmemeli. Onun için de Müslüman kardeşini yoksulluk içinde ve yoksulluk içinde bırakmamalı. Sığınana yurt olmalı. Çünkü biz Batı'nın düşüncesi gibi insan insanın kurdudur demiyoruz. İnsan insanın yurdudur diyoruz.
Evet hocam. Eyvallah.
Evet.
Hocam bu aydınlatıcı bilgilerden ötürü sizlere çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Efendim yeni bir yayında inşallah görüşmek üzere diyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.